Değerli Windows yedi arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün Windows onun zedeleri olarak Windows on güncellemelerini nasıl tamamen devre dışı bırakacağımızı hep beraber göreceğiz, bakacağız. Ben sizlere anlatacağım. Sizler de direkt olarak bunu yaparak Windows onun zorunlu güncellemelerinden kurtulmuş olacaksınız. Ayrıca istediğiniz zaman bu güncellemeleri tekrar aktif edip güncellemeleri kurabilirsiniz. Orijinal olarak kullanan arkadaşlar buna önem verecektir. Hemen geçelim arkadaşlar. Windows R tuşuna aynı anda basıyoruz. Tabi buraya ulaşamayan kişiler de olabilir. Bu yüzden iptal diyelim. Başlata basalım. Çalıştır yazacağız. Çalıştır yine aynı şekilde Windows R tuşuyla açılacak olan penceremizi gördük. Burayı silelim. Gpedit M S C yazacağız. Tamam diyeceğiz. Gelen ekrandan arkadaşlar bilgisayar yapılandırılması Windows ayarlarına tıklayalım. Şöyle olmadı. Yönetim şablonlarına girelim. Karıştırdım. Windows bileşenlerine girdik. Daha sonra Windows Update kısmını bulduk. Türkçe'de de Windows Update olarak geçiyor. Güncelleştirme geçmiyor. Dosyanın hemen altında Windows güncelleştirmesi olarak geçiyor. Hemen sağ tarafta gördüğünüz ekrandan otomatik güncelleştirmeleri yapılandır seçeneğine basıyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi devre dışı, yapılandırılmadı, etkin devre dışı bırakıldı seçenekleri mevcut. Yapılandırılmadığı seçerseniz Windows otomatik olarak kendi ayarlarını ortaya koyup kafasına göre güncelleştirme yapıyor. Daha doğrusu güncelleştirme zamanlarında güncelleştirme yapıyor. Etkin dediğiniz zaman hemen altta ayarlar çıkıyor. İşte karşıdan yükleme ve kurma için uyar. Otomatik karşıdan yükle, işte yerel yöneticinin ayarı seçmesi izin ver vesaire vesaire. Buradan her cumartesi işte saat öğlen on bir civarı güncelleştirme yap vesaire diyebiliyorsunuz. Devre dışını seçerseniz tamamen kapatıyorsunuz arkadaşlar. Direkt tamam deyip hemen uygulayabilirsiniz. Yeniden başlattığınızda muhtemelen direkt devreye girecektir. Tamam dediğinizde hemen uygulamaya geçmeyebilir. Bazı Windows ayarları öyle çünkü. Yeniden başlattıktan sonra Windows hiçbir şekilde size Windows update'leri zorla yüklemenize sebep olmayacak. Bu şekilde direkt olarak Windows update'lerden kurtulmuş olacaksınız. Bir başka videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.